Kurtuluş Savaşı'nın son kapsamlı hamlesi, Büyük Taarruz'u sonuca ulaştıran Başkomutanlık Meydan Muharebesi, 30 Ağustos 1922'de Kütahya'ya bağlı Dumlupınar yakınlarında gerçekleşir. Büyük Millet Meclisi'nin başkomutan unvanıyla olağanüstü yetkiler verdiği Mustafa Kemal Paşa'nın cephede bizzat savaşı yönetmesi nedeniyle bu adla anılan savaşta Türk ordusu Yunan kuvvetlerini ağır bir bozguna uğratır. Kuvayi Milliye güçlerini düzenli ordu birliklerine çevirmeyi başaran Mustafa Kemal, 1922 Haziran'ında İsmet, Kazım ve Fevzi Paşalarla birlikte Yunan işgalini kaldırmanın tek yolunun topyekün saldırı olduğuna karar verir. Gerekli hazırlıkların tamamlanmasından sonra demiryolu ve iletişim hatlarını tahrip ederek Anadolu'nun dünya ile ilişkisini kesen Türk ordusu 26 Ağustos günü sabaha karşı Kocatepe'den taarruza başlar. Dumlupınar'a kadar Yunan işgalindeki stratejik bölgeleri ve yerleşim yerlerini ele geçirerek ilerleyen Türk kuvvetleri Dumlupınar'da Yunan ordusuna ağır darbe indirir. 80 binin üzerinde askerini meydanda bırakan, komuta kademesini esir veren Yunanlar Anadolu'yu terk etmek zorunda olduklarını kabullenmek zorunda kalır. 30 Ağustos zaferinin ardından Mustafa Kemal Paşa'nın verdiği "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri!" emriyle süren ilerleyiş 9 Eylül'de İzmir'in kurtarılmasıyla tamamlanır. PTT tarihimizin bu görkemli sayfası için çeşitli yıllarda bastığı pullarla milli duyguların filateli alanında da canlı kalmasını sağlar.